Merhabalar saygıdeğer dinleyicilerim. Sizleri candan selamlıyorum. Yine bir şiir programına hoş geldiniz diyorum. Biraz duygu tellerinize dokunacağım radyomuzdan. Değerli şairimiz Cahit Külebi'nin Hikaye adlı şiirini sizler için yorumluyorum. Dinleyelim. Senin dudakların pembe, ellerin beyaz. Al tut ellerim bebek. Tut biraz, tut biraz. Benim doğduğum köylerde ceviz ağaçları yoktu. Ben bu yüzden serinliğe hasretim. Okşa biraz, okşa biraz. Benim doğduğum köylerde buğday tarlaları yoktu. Dağıt saçlarını bebek, savur biraz, savur biraz. Benim doğduğum köyleri akşamları eşkıyalar basardı. Ben bu yüzden yalnızlığı hiç sevmem. Konuş biraz, konuş biraz. Benim doğduğum köylerde şimal rüzgarları eserdi. Ve bu yüzden dudaklarım çatlaktır. Öp biraz, öp biraz. Sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. Benim doğduğum köyler de güzeldi. Sen de anlat doğduğun yerleri. Anlat biraz, anlat biraz.
Cahit Külebi. Evet saygıdeğer dinleyicilerim, sizleri candan selamlıyorum. Bu güzel şiiri dinlediğiniz için radyomuzdan cani gönülden ben teşekkür ediyorum. Programlarımızı, şiirlerimizi, müziklerimizi dinleyiniz, dinletiniz. Bizler sizler için varız. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bendeniz Menejer Adem Berlin.